Bursa'nın, hatta Türkiye'deki birçok şehrin en önemli kronik sorunlarından bir tanesi. Ee, ulaşım meselesi biliyorsunuz biz inşaat mühendislerinin çözeceği bir sorun olduğu için İnşaat Mühendisleri Odası'nın direkt e, ilgi alanında olan bir konu. Bu çerçevede e, Bursa'nın en önemli sorunlarından depremle beraber, deprem konusuyla beraber en önemli sorunlarından bir tanesi olan ulaşımı, e, sorunlarını, sebep, sorunların sebeplerini ortaya koyup e, çözüm önerilerini ileterek en azından ulaşım problemini çözmek adına İMO Bursa Şubesi olarak ışık tutmak istiyoruz. Kent sorunlarının sebepleri belli. Sorunlar, çıkardıkları sorunlar ortada. Çözümler de belli. E, ve biz şunu söylüyoruz, sebepleri ortadan kaldırırsanız otomatik olarak çözümler e, ortaya çıkmış olacak. E, bu sebepleri ortadan kaldırabilmek adına da bu çalıştayları düzenliyoruz. Bu anlamda cumartesi günü sabah saat onda başlayıp e, üç buçuk dörtlere kadar sürecek olan İMO Bursa Şubesi e, toplantı salonumuzda olacak, konferans salonumuzda olacak.
Nerede olacak?
E, Akademik Odalar Birliği binasında BAUT'ta.
Bağut'ta.
E, çok kıymetli akademisyen hocalarımız, Büyükşehir Belediyesi'nden e, bir sunum olacak, e, katkı koyacaklar. Bu çerçevede çok kıymetli bir çalıştayımız olacak, panelimiz olacak diye düşünüyoruz. İnşallah Bursa'nın ulaşım sorununa İMO Bursa Şubesi olarak ışık tutmuş oluruz. Ve sonrasında siz değerli basın mensuplarıyla zaten çalıştayın sonuçlarını paylaşacağız. Bursa'nın en büyük problemi kontrolsüz büyüyor olması, plansız büyüyor olması. Doğal olarak bununla beraber ulaşım ağlarının yetersiz kalması. Yani halen daha e, çevre yollarımız, kuzey çevre yolu mesela tamamlanması lazım. E, bunun dışında hızlı trenin bir an önce gelmesi lazım ama en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi toplu taşıma kültürünü halen daha oluşturamamış olmamız. E, yani biz hep şunu söylüyoruz. Elbette e, her vatandaşımızın otomobili, e, kendi ulaşım aracı var ama e, şehir içi ulaşımda e, her araç sahibi aracıyla ulaşımı kullanması en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Biz toplu taşıma kültürünü geliştirebilirsek tabii toplu taşıma ağlarımızda da halen daha birçok eksiğimiz var, siz de biliyorsunuz. İşte bu ulaşım e, paneli e, bunlara ışık tutacak. Bu e, toplu taşıma e, argümanlarımızı bir an önce Bursa'da tamamlamamız lazım. E, bunlar tamamlandığında toplu taşıma kültürünü de geliştirdiğimizde emin olun bu trafikle ilgili sorunumuz e, belli bir noktada çözülmüş olacak. Ama en önemli sorun, tekrar söylüyorum, Bursa'nın kontrolsüz büyüyor olması, plansız bir şehirleşmenin olması, e, bununla beraber e, ortaya çıkan trafik sorunu ve ulaşım sorunu en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. O yüzden Bursa'nın bir an önce kent anayasasını yazarken hem deprem master planını oluşturması, bununla beraber ulaşım master planını oluşturması lazım. Bursa'nın halen daha bir ulaşım master planı yok. Biz master planını oluşturabilirsek kent anayasasıyla birlikte e, bu master planı çerçevesinde projelerimizi e, Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde olgunlaştırıp hayata geçirebilirsek Bursa'nın ulaşım sorununu çözeriz. Ama geç kalıyoruz. Bir an önce bununla ilgili de eyleme geçmek lazım diye düşünüyoruz. Bursa'da toplu taşıma kültürü oluşturalım derken biz kaçak yapı kültürü oluşturduk.
Bizim ruhsatlı binalarımız da kaçak. Siz hormon diyorsunuz, ben kaçak ruhsat diyorum onlara. Ee, hormonlu diyebilmemiz için bir planda işlenmiş olması lazım. Ne yazık ki Bursa'da e, ruhsatlı alanlarımız bile kaçak yapılıyor. Sanayi bölgelerimiz kaçak, kaçak. Evet. Yani mevcut sanayi bölgelerimizde kaçak yapılarımız var. Yani biz önce kaçak yapılaşma kültüründen Bursa'yı kurtarmamız lazım. Yani vatandaşımızı bu konuda e, aydınlatıp bilgilendirmemiz lazım ki her defasında söylüyoruz. Deprem önemli problemlerimizden bir tanesi her kaçak yapı e, vatandaşımız için bir tabut diyoruz. Yani kaçak yapı kültürünü bir an önce bertaraf etmemiz lazım. Sanayicimiz için de kaçak sanayileşmeden kurtulmamız lazım. Ee, oradaki ruhsat, inşaatlandırma, yapı maliyetlerinden kaçarak yaptığımız kaçak yapılar altına milyonlarca e, değeri olan e, makineler, tesisler koyuyoruz. Doğru mu? Yani sizin makine parkurunuz belki yapıya vereceğiniz, resmi yapacağınız, mühendislik hizmeti alarak yapacağınız binanın maliyetinden kat ve kat fazla. Fakat biz oradaki o e, mühendislik hizmeti alacağı sanayi yapısının maliyetinden kaçarak aslında e, orada kullandığımız hem can güvenliği hem de e, yapmış oldukları e, sanayi yatırımının e, riske atmış oluyorlar. Bunun farkında olmaları lazım. Sanayici de kaçak yapıdan kendini kurtaracak. Vatandaşımız da kaçak yapı kültüründen bir önce kurtulacak. Kaçak yapılaşmayı önce bertaraf edeceğiz. Sonrasında planlı şehirleri oluşturacağız. Hem kentsel dönüşümü planlarken ulaşımı da içerisinde çözeceğiz. Ulaşım ağlarının içerisinde çözeceğiz. Ee, dediğim gibi bunların hepsi kent anayasası içerisinde planlı şehirleşme adına sanayisiyle, turizmiyle, e, tarımıyla sürdürülebilir birlikte büyüyen Bursa hedefine kilitlenerek ulaşım master planının, deprem master planının, kentsel dönüşüm stratejisinin içinde çözümlendiği kent anayasasını yazarsak ve bunu koruyarak geliştirirsek bunu başarırız inşallah. iki bin elli yılında işte bu sorunları konuşmayacağımız bir Bursa'ya kavuşuruz diye umut ediyoruz. Ama Bursa ne yazık ki bugüne kadar bu iradeyi gösteremedi. Ee, işte ki doksan sekizde bir kent anayasası yazdık biliyorsunuz. Ee, Ova Koruma Kanunumuz vardı, kırmızı çizgilerimiz vardı. Bu kırmızı çizgilerin tamamı delindi. Yani kent anayasası yazmakla da bitmiyor işimiz. Kent anayasasını yazıp onu koruyup geliştirmek lazım. Oradaki kırmızı çizgileri delik deşik etmemek lazım. Deprem önemli konumuz değil mi? İnşaat sektörünü direkt etkileyen bir konu. Ee, depremin ana nüvesi yine inşaat mühendisleri. Yani şöyle bir kültür de oluştu ülkemizde, şehirlerimizde de, vatandaşımızda şöyle bir bilinç var. Vatandaşımızı şununla oyalıyoruz. Deprem olacak mı, olmayacak mı? Depremin büyüklüğü ne olacak? Depremin şiddeti ne olacak? Artık vatandaşı bunlarla oyalamaktan kurtarmak lazım. Deprem olacak.
Yani bunun büyüklüğünü, şiddetini de e, ne zaman, nasıl geleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Biz bu depremin varlığını bilerek şehirlerimizi depreme dirençli hale nasıl getiririz? Yani vatandaşımız şunu önemseyecek: depremin ne zaman geleceğini değil. Ben depreme karşı dirençli bir binada yaşıyor muyum? Oturuyor muyum? Veya aldığım e, konut, yaşayacağım bina veya çalıştığım ofis depreme karşı dayanıklı mı? Buna bakmak lazım. Bu sorunları çözebilmek de çok kolay. Bunu Şili gibi bir ülke çözmüş mesela doksan dokuz iki bin yirmi dört yılında. Evet. Şili ile Türkiye sosyoekonomik anlamda birbirine çok yakın iki ülke. doksan dokuzda biz depremi yaşadığımızda, Marmara depreminde, Gölcük depreminde, Şili'de aynı tarihlerde e, aynı şiddette deprem yaşıyor. Bizdeki can kaybı yirmi bin civarında, Şili'deki can kaybı otuz bin civarında. Bizden daha kötüler. iki bin yirmi dört altı Şubat depreminde o tarihlere yakın tevafuk, Şili'de o şiddete yakın yine deprem oluyor. Bizdeki can kaybı elli küsür binlerde. Şili'deki can kaybı ne kadar? on beş. Şili bu iradeyi gösterebilmişse biz bu iradeyi gösterebiliriz. Biz depreme bir beka sorunu olarak bakıyoruz. Bakın altı Şubat'ta da doksan dokuz depreminde de devletin üzerine deprem sonrası binen mali yük milyarlarca dolar. E, can kayıplarımız hala içimizde acısı sıcak, değil mi? Bu beka sorunu değildir de nedir? İnşaat mühendislerinin daha etkin, daha etkin çalışabilmeleri için gerekli şartları oluşturacaksınız. Bunlar merkezi yönetimin görevleri, kanuni hukuki düzenlemeleri yapacak. Yerel yönetimler de yapı stoğu envanterini çıkaracak binalarımızın e, ve e, kentsel dönüşüm stratejilerini belirleyecekler. Depreme karşı e, planlamalarını dirençli şehirler adı altında bir an önce yapacaklar. Bunları biz yaptığımız takdirde bir sonraki depremde biz de Şili gibi can kayıplarından bahsetmemiş olacağız. Özel sektörü kentsel dönüşüm içine sokmak zorundayız. yedi milyon Türkiye'deki binanın dönüşümünden bahsediyoruz. Tek başına kamunun bu binaları dönüştürme şansı yok. Özel sektörü de kentsel dönüşüm içerisinde nasıl sokarız? Bu matematiği yapacağız. Ve bu aslında inşaat sektörünün sizin sorduğunuz canlanmasına da bir taraftan da vesile olmuş olacak. Ee, elbette e, Türkiye'deki ekonominin şu anki mevcut durumu, faiz oranlarının çok yüksek oluyor olması, nakite erişilemiyor olması, e, bunların tamamı inşaat sektörüne vurulmuş bir darbe. Ama sanayi iyi olacak, ekonomi iyi olacak, inşaat sektörü canlanacak. Çünkü e, onlar iyi olduğu zaman inşaat sektörü hareketleniyor. E, doğal olarak vatandaşın durumu tabii ki iyi olacak. Ama dediğim gibi e, bir an önce faizlerin kademeli bir şekilde aşağıya inmesi lazım. Bu kredi faizleri değil sadece, mevduat faizlerinin de. Yani vatandaşın para üzerinden para kazanma yetisinin azalması lazım ki e, vatandaş diğer argümanlara yönelsin. E, konut sahibi olmaya çalışsın veya konuta yatırımda yönelsin. İnşaat sektörü faiz oranları düştüğü takdirde bu dediğim çalışmalar yapılıp kentsel dönüşüm Planlamaları düzgün bir şekilde yapıldığı takdirde e, inşaat sektörü de e, eski canlılığına kavuşacak diye umut ediyoruz. E, ama tekrar söylüyorum, irade, irade, irade. Eğer biz bu iradeyi korumaz, depremden, deprem gelmeden önce önlemlerimizi almaz, şehirlerimizi sağlıklı bir hale getirmezsek, kentsel dönüşümü sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmezsek, işte altı Şubat'ta olduğu gibi deprem şehirlerimizi dönüştürüyor ve bunun da acıları hepimiz için çok ağır oluyor. Her şehir yapı stoğunun envanterini çıkarsın. Göçme riski taşıyan binaları gerçek verilerle, gerçek manada ortaya koysun. Bakın yüzde altmış beş Bursa'nın yapı stoğunun riskli olduğundan bahsediliyor değil mi? Ama bu yüzde altmış beş riskli demek bu yüzde altmış beşin yıkılacağı anlamına gelmez. Az hasar da alabilir, orta hasar da alabilir, göçebilir de. O zaman ne yapması lazım şehirlerin? Öncelikle kendi Bursa'mızdan, kendi şehrimizden bahsedelim. Yapı stoğunu, envanterini bir an önce sahada çalışmalarla, gerçek verilerle bina bina göçme riski taşıyan binalarımızı belirlememiz lazım. Yani bu yüzde altmış beşlik dilimi azaltmamız lazım. Yani yüzde altmış beş dediğiniz zaman dört yüz elli bin, beş yüz bin binadan bahsediyoruz. Biz bunu sahada yapacağımız yapı stoğu envanter çalışmasıyla yirmi beş otuz binlere düşürdüğümüz takdirde, göçme riski taşıyan binalarımızı belirlediğimiz takdirde kentsel dönüşümü sadece bunu yıkıp yapmayla değil, bakın güçlendirmeyle çok daha ekonomik ve çok daha hızlı dönüşümü de sağlayabiliriz. Güçlendirme de inşaat mühendisliği biliminin içerisinde olan bir e, dirençli şehirleşmeye ön adımdır. O yüzden tespitlerimizi yapacağız. Hangi binada güçlendirme gerekiyor? Hangi binada yıkılıp yeniden yerine yapılması gerekiyor? Bunları belirleyip bir an önce kamu vatandaşı ikna ederek, edemiyorsa kamu zoruyla. Çünkü vatandaşın inisiyatifine bırakılacak bir konu değil bu konu.
Yüzde yüz katılıyorum.
Yani kamunun en önemli görevlerinden birisi vatandaşını ona rağmen korumaktır. O zaman ne yapacak? Devlet, altı Şubat depreminde gördük bakın. Depremden sonra devletin üzerine binen ekonomik yük çok çok daha fazla. yüz elli iki yüz milyar dolar, iki yüz elli milyar dolar harcanan paralardan bahsediyoruz. Devletin üzerine binen yükten bahsediyoruz. Bu beka sorunu değildir de nedir? elli bin, elli bine yakın can kaybımız var. Bu beka sorunu değildir de nedir? O zaman beka sorunu çözmek için bir an önce iradeyi ortaya koyacağız. Sorunlar belli, sebepleri belli. O sebepleri ortadan kaldırmak için gerekli planlama ve çalışmaları bir an önce hayata geçirmemiz lazım. Bunları yaparsak dediğiniz gibi Bursa İstanbul'dan önemsiz değil. Bursa'da deprem çok daha büyük olacak. Yıkımı daha büyük olacak İstanbul'dan. Çünkü bizim yapı stoğumuz bir kere kaçak yapı anlamında çok büyük bir sıkıntımız var. O zaman ne yapmak lazım? Bursa'ya önem vermek lazım. Devlet de şunu yapması lazım. Deprem sonrasını bekleyip bir bedel harcamaktansa deprem öncesi Bursa'ya destek verip çok çok daha azıyla Bursa'yı dönüştürebiliriz.
Yani deprem sonrası çıkacak olan mali tablonun çok çok daha azıyla Bursa'yı biz dirençli hale getirebiliriz. Hem de can kayıplarımızı önlemiş oluruz. O bütçeyi verecek, gerekiyorsa yarısı bizden kampanyası, gerekiyorsa değil, Bursa'ya acilen vermesi lazım zaten. Gerekiyor. Ee, onun dışında krediye ulaşabilmek gerekiyorsa e, hani e, belli bir sene ödemesiz, geri ödemesiz veya daha düşük faiz oranlarıyla kredi imkanları sağlayıp insanların da bu desteği vermesi lazım. Ama buradan vatandaşımıza da seslenmiş olalım. Her şeyi devletten bekleyemeyiz. O zaman ne yapmak lazım? Vatandaş da taşın altına elini koyacak. Şimdi bazen şu söyleniyor. Vatandaşımızın ekonomik gücü yok. E tamam. Ekonomik gücü yoksa, yüz elli metrekare dairesi varsa oradaki planlama esaslarına göre seksen metrekare, doksan metrekare daireye razı gelecek. Ama en azından can güvenliğini almış olacak ve e, mülkiyet anlamında da bir kaybı olmayacak. Çünkü yenilenen bina eski binadan çok çok daha değerli oluyor.